Evet arkadaşlar, bugün Aslan ve Ezel'le yeni bir oyunumuz var. Bakalım oyunumuzu beğenecekler mi? Son kale oyunumuzu.
Hayır, hayır. Ben üstte yakaladım.
Evet, önce Aslan yakaladı. Son kale oyunumuzu bugün oynayacağız arkadaşlar. Ezel, bu oyun nasıl oynanıyor? Bize anlatır mısın önce bize bir?
Vuruyoruz gidiyor.
Nasıl vuruyorsun gidiyor ya? Öyle olmamalı.
Böyle.
Çekiçle mi? Önce bir kuralım bakalım hadi, ondan sonra gösterelim, olur mu?
Bak böyle, bak, hayır.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu ve tuşlarımızı yerleştirdik. Şimdi Aslan bize oyunu anlatacak.
Baba. Ya ben anlatmak istemiyorum artık.
Tamam Ezel, anlatır mısın bize bu oyun nasıl oynanıyordu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek tek bunları. Baba onu bir dakika, dur. Bu şekil gibi.
Evet, hepsi bunların birer bu oyunun amacı arkadaşlar, bu kaleyi ortaya koyuyoruz ve çekiçle sırayla buradaki tuşları düşürmeye çalışıyoruz.
Baba ama onu kullanmayayım. Baba şimdi kazandım.
Şimdi evet arkadaşlar, kalemizi de buraya en ortaya koyduk. Evet, Aslan ve Ezel de elindeki çekiçle buradaki tuşları düşürmeye çalışacak sırayla.
Ben de özel.
Aslan başla hadi bakalım. İlk tuşu düşürmeye çalış.
Bunu alayım mı?
Olur.
Ama bak buradaki çok uzakta. Zaten bile çok az.
Daha ilk el bu, kaleye bir şey olmaz.
Adam ben senin burada yanındayım. Ben senin burada yanındayım. Hareket ediyor.
Evet, Aslan ilk tuşu düşürüyor arkadaşlar.
Kaybediyor. Kaybetmiyor mesela.
Daha ilk el bu. Evet. İlk tuş düştü. Sıra Ezel'e geçti. Ezel. Sıra sen. Evet, Ezel de ilk tuşunu düşürüyor.
Ben alttan bakayım.
Çok yavaş olmamız lazım ki kale düşmesin. Çok az kaldı. Ezel'in tuşu da düşecek arkadaşlar.
İşte.
Düştü. Sıra tekrar Aslan'a geçti.
Hasan yapma.
Evet. Aslan ikinci tuşunu düşürecek. Hadi bakalım Aslan, bir tanesini seç. O da düştü. Bak Aslan nasıl hemen tık tık düşürüyor Ezel. Sen de öyle yapabilirsin.
Ben
Hadi bakalım.
sen yaptığında ben de atarım.
Evet, Ezel'inki de düştü. Sıra tekrar Aslan'da. Kalemiz de bu arada biraz hareket etmiş. Aslan, kalemizi biraz ortalar mısın?
Ya baba.
Evet, Aslan'da tekrar sıra. Evet, Aslan yine kenardan bir tane seçti. Sıra Ezel'e geçti.
Şimdi sana bakayım.
Sen
Vurmuştun değil mi? Evet. O aynı yerdeyiz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hangisini?
Ezel kırmızılardan vurmaya başladı. Düştü.
Bakayım ben.
Evet, sıra Aslan'a geçti tekrar. Aslan hadi.
Tamam. Düşünüyorum hangisini.
Düşünüyor musun hangisini seçeceğini? Ama kaleye dokunmayalım.
Tamam. Ben bakayım. Buldum bile.
Evet, Aslan da kırmızılardan bir tane düşürdü. Sıra tekrar Ezel'de.
Sonra ben de. Ben beyazlardan yapayım.
Aslan bak Ezel de çok kritik taşları düşürüyor. Hadi.
Merak etme düşmez.
İki tane birden düşürdü Ezel. Evet, sıra tekrar Aslan'da.
Şimdi
Aslan düşürdü. Çok hızlı düşürdü Aslan.
ama burada bir şey düşürdü.
Evet, sıra tekrar Ezel'e geçti.
Ben kırmızı yaptım da.
Hadi bakalım.
Şimdi
Biraz hızlı ama biraz hızlı.
iki tane birden.
Tamam, hadi bakalım. Ezel iki tane birden düşürecek galiba. Oo, dört tane birden düşürdü. Sıra tekrar Aslan'a geçti. Aslan çok tehlikeli, çok kritik bir el bu.
Tamam, yapayım.
Oo Aslan, aferin. Sıra tekrar Ezel'de.
Şimdi bunu bu
Elle değil, elle değil, çekiçle.
hile.
Ezel yine iki tane birden düşürdü.
Ay, yamuk düştü.
Olsun, yamuk düşsün. Sıra tekrar Aslan'a geçti. Hadi bakalım Aslan, çok kritik olmaya başladı oyun.
Tamam, yapayım.
Aa, aferin.
Şimdi aa, beyaz kırmızının yanında.
Hadi bakalım Ezel, sıra sende bir tane.
Bak, ben beyaz olayım, sen kırmızı ol.
Tamam, hadi bakalım Ezel.
Ben bununla bunu düşüreceğim.
Biraz sert vurabilirsin. Evet. Aa, Ezel bir daha iki tane birden düşürdü. Aslan.
Hayır, hayır.
Şimdi çok kritik bir el. Ona göre bir tuş seçmen lazım. Hadi bakalım.
Tamam, yapayım. Tamam, yapayım.
Hangisi? Aha. Ya sen buluyorsun hemen ya güzel taşları.
Baba, baba bakayım bununla bunu düşecek.
Hadi bakalım, sıra sende Ezel.
Şunu yapsın şunu. Yok. Bunu ben düşüreceğim.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Dur, sıra Ezel'de.
Ben bununla bunu, bununla bunu.
Sıra Ezel'de, hadi.
Bakın bununla bunu düşecek.
Hadi bakalım.
Hareket ediyor.
Hayır, çok dikkatli seçmen lazım.
Şuradan
Aslan sen karışma.
Ha, göster.
Ha? Aa, Aslan. Tek köprü gibi bir sıra kaldı burada.
Tamam. Evet, tamam.
Hadi.
Böyle baklı durdum. Tamam yap.
Hadi seç bakalım.
Tamam yapayım.
Oo!
Bakayım bunu.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Bakayım
Sıra kimde? Ezel'de.
buna bunu tek. Ama da dikkatli olmam gerek.
Evet, çok dikkatli olman gerek.
Şuradan yap, şuraya, şuraya. Çok hızlı.
Ama Ezel şimdi onu düşürdükten sonra Aslan senin önünde sadece tek bir sıra köprü kaldı. Hangisine vurursan vur kale düşecek. Bence sen kaybedeceksin.
Hayır abi.
Bak bakalım, hadi bakalım hangisine vuracaksın şimdi?
Ben bunu veririm.
Ya vuracaksın. Hadi son el.
Bak. O böyle köprü.
Köprü gibi oldu. Vur bakalım Aslan.
Şimdi bak şimdi yapayım.
Aslan hadi son el vur bakalım.
Baba gel bekle oynama.
Olsun, bir deneyelim. Oyun bu ya. Evet Aslan son el. Acaba düşecek mi kale, düşmeyecek mi? Bence kale düşecek. Ya. Evet arkadaşlar, az önceki oyunumuzu Aslan kaybetti ve kaybettiğini anlayınca hepsini devirdi.
Evet.
Değil mi Aslan? Ezel.
Çünkü hep ben kaybediyorum.
Tamam, bir dahaki seferde sen kazanırsın Aslan. Ezel, bize bu oyunun amacını bir anlatır mısın? Bu oyun nasıl oynanıyor? Bir anlatır mısın bize?
Böyle tek tek vuruyoruz. Böyle öyle.
Kaleye.
Evet, bu oyunun amacı arkadaşlar petekleri bu çerçevenin içine dizmek ve ondan sonra çekiçle sırayla hepsini düşürmek. Amaç ortadaki kaleyi düşürmemeye çalışmak, değil mi Ezel?
Baba evet burada keresi ama burada bunu koymamışlar.
Evet, orada onu koymamışlar çünkü sırayla gösteriyor. Bu oyunun amacı arkadaşlar denge oyunu bu. Denge gelişimini geliştiriyor. Değil mi?
Bak evet. Duvarı tamir ediyorum.
<laughs>
Bak tamir.
Hadi el sallayın bakayım arkadaşlarınıza.
Bye bye.